Patron Bebek birinci bölümü iyi seyirler. Gelin efendim, yatırayım. Dikkatli ol be. Tamam tamam. Ay. Yatırdım efendim, uyuyun. Üstümü örtü dört. Tamam tamam, örteyim ben şimdi. Oldu efendim. Uyuyun siz. Tabletimi ver. Tablet yok efendim yani. Neyse, ben uyumak istemiyorsunuz. Şuraya yatırabilirim sizi yani. Gidin kalkabilirsiniz. Ben şuraya oturayım en iyisi. Ne kadar rahat. Burası benim evim. Bana hizmet edildi. Birazcık oturabilir miyim? Tabii ki otur. Nerede benim poşetim? Buna yatmam gerekiyor. U a a a a u a a a. Ya bu ne biçim şarkı? U a a a a u U a a a a u a a a. Ya yavaş sallayın. U a a a a a. U a a a a a a a a a. Ya durun ya, istemiyorum bu şarkıyı ya. U a sen kes. Allah'ım ya, şöyle birazcık dinleneyim ya. Gözümü poşete koyalım. Uy. Bence çok güzel şarkınız efendim. Ya ne tut be. Uyuyayım artık. Ay. U, a, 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 a. Yeter. Tamam, birazcık sinirlenmiş olabilir ama ben sinirli bir bebeğim. Uyuyayım bari birazcık. Bir saat sonra. Amani şıkkını nana. Amani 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 amani. Cezayir verin. Amanım Cezayir, amanım Cezayir. Mana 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 ma. Mana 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 ma. Çok güzel oldu. Şarkı dediğim budur oğlum ya. Merhabalar. Ya. Hemen onu yok edelim. Hu hu hu. Hu hu hu. İşte gitti. Patron bebek, sıra sende.
Buldum. Tabii ki de buldum. Gel buraya patron bebek. Ay olmadı. Hayır. Bırak beni be. Bırak beni, bırak beni, bırak beni, bırak beni. Ya ben ona döndüm. O da bana döndü. Ben şu anda bu olmam gerekiyordu. Bu da bu olması gerekiyordu. Ya bak şuna sallanıyor. Ya ne yapacağım? Kaçman gerekiyor. Seni eski haline dönüştürebilirim. Bir şartla. Neymiş lan o şartın? Lan deme lan. Niye? Şimdi 3, 2, 1. Ne yaptın ya beni? Ben patron bebektim. Ne yaptın beni? Kadına çevirmişsin. Beni de bebeğe çevirmişsin. Ben bakıcıydım. Allah'ım ya. Ha, bakıcım bir minicik bir şey. Sen de öylesin patron. Sen benimle düzgün konuş. Ne? Gidiyorum ben ya. Ay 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 ay. Amani amani. Amani amani ama amani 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 ama a. Ya. Amani Cezayir ama canım Cezayir. Amani Cezayir. Ya götüme bakmayın. Amani Cezayir. Amani Cezayir. Oo. Wow. Şaka yaptım size, şaka yaptım. Şimdi video kapatacağım. 3, 2, 1.